Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Daha önce sizlere tam bir sonbahar kızı olduğumdan bahsetmiş miydim bilmiyorum ama şu anda bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Sonbahar benim en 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 sevdiğim mevsim. Renklerden midir, yani havasından mıdır bilmiyorum ama gerçekten çok seviyorum. Gerçi Adana'ya sonbahar pek gelmiyor. Biz direkt kışa geçiyoruz. Çünkü şu anda hala yazı yaşıyoruz. Sonra kışa geçeceğiz. Sonbahar pek yok. Ama Ankara'ya gittiğimde o havayı gerçekten hissediyorum. Ne yapıyorum? Ben de evimi böyle sonbahara göre dekore ediyorum ki birazcık o havaya gireyim istiyorum. O yüzden bugünkü projemizde sizlere sonbahar dekorasyon fikirleri vermeye çalışacağım.
Siz hala evinizi sonbahara hazırlamadıysanız umarım bu fikirler size yardımcı olur ve harekete geçmeniz için sizi teşvik eder. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki projede görüşmek üzere. Hoşça kalın.